Minecraft'ı keşfediyorum part iki. Arkadaşlar öncelikle ben bir burayı bir keşfetmek istiyorum. Burası nedir ne değildir falan diye. Ama ya istiyorum ne istiyordum ama şu anda daha böyle farklı bir yere gitmek istiyorum. Çünkü her yer su. Aynı zamanda şimdi bir de birazcık daha topraklı bir yere gitmeye bakarken şurada bir ağaç var. Bu ağacı bir, oha ağacı şey yapabiliyoruz. Oha ağaç elime geçti. Ben bu elime geçen ağacı kullanabiliyor muyum şu an? Aa, bir tane daha kıralım dur. Aa, bunları bu ağacı komple kırıp yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Çünkü belki kullanabiliyorumdur. İnternette bazı videolarda çünkü görmüştüm mesela. Oha, oğlum çok tatlı lan. Pembe koyuna baksanıza, dudaklara falan. Ben bunu vurmayacağım. Bu kalsın. Bunu yaşamayı hak ediyor. Pembe koyun çünkü. Koyun bile bizden daha diva bu arada. Arkadaşlar bir şey soracağım. Merak ettiğim için soruyorum. Burada böyle sürüngen gibi yüzmeniz normal mi? Ben daha geldim, ağlayın götlü divalar. <laughs> Bu arada burada böyle e, renkli şeyler var. Bunların ne olduğunu bilen var mı? Varsa yazar mısınız yorumlara? Ben biraz şurada keşfedeceğim de. Arkadaşlar ben buraya geldim ama gök battı. Gök battı. <laughs> Güneş battı arkadaş. Oha arkadaşlar burada daha çok renkli şeylerden var. Ciddi soruyorum. Bunlar tam olarak ne? Değerli bir şey mi? Arkadaşlar suikaste uğruyorum. O ne lan? O ne? O ne? Şu an çok sinirliyim. O benim canıma kıydı. Ben de onun canını kıymaya gidiyorum.
Puh, kara köpek seni.
Şimdi geldim lan. Şimdi gel lan. Şimdi gel lan. Şimdi bitti. <laughs> Arkadaşlar seri bitti galiba.